Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden iki S'ten devam ediyoruz. Maçımızı yine her zamanki gibi arıtalım. Ben hemen bulana kadar ısınmaya çalışayım. Derken hızlıca maçımızı buldu. Bakalım hangi arkadaşımız denk gelmiş. bin iki yüz elli M M R'da bir kardeşimiz. Ben de diyelim. Bu kick-off'larda bende ve sende olayına her zaman çok dikkat edin söylüyorum. Önemlidir. Olur. Kendimi feda ettim orada ve bizimkinin vurabilmesi lazım aslında ama neyse. Yapıştır oğlum. Güzel. Yakındı. Oo, bana vurdu adam. Orada beni bozmasaydı sıkıntı olmayacaktı. Orada bana vurduğu için tam kontrol ederken sola doğru gidecektim böyle. Bana vurduğu için sol kaleye doğru gitti. Dengemi bozdu yani. Neyse sıkıntı yok. Daha ilk maçımız. Birazcık da ısınıyoruz böyle. Şöyle vurayım vurmasın diye. Birazcık chase'lemek zorundayım. Çünkü adamın boost'unu aldık orada yanlışlıkla. Yanlışlıkla da değil de pozisyon ona, ona gerektirdiği için. Şöyle birazcık yukarıdan vuracağım. Onların ikisini de zora soktu zaten o. Biraz daha düz vursaydım güzel olacaktı. What? Vallahi güzel çıkarttık orada. Vur oğlum. <laughs> Adam kendi yaptı yani ondan sonra herhalde. Yalnız orada çıkarttığımız gol de şimdi gördünüz yani efsaneydi. Adam kaleyi şaşırdı herhalde. Niye öyle bir şey yaptığını anlamadım. Çok açı verdi. Çok güzel kaldı. Aramızdan bayağı iyi sıkıştı o top.
Benim şu ani vuruşumu beklemedi herhalde. Yaptıkları şey onlara comeback oldu. Take the shoot dedi. Direkt gidiyoruz. Oo. İyi bir hamleyle dokunduk ama patladık tabii. O kötü oldu. Şimdi bizim adamımız avantajlı. Ama vuruş yapmadı, ayrı konu. Güzel dokunuş. Yemezsin diye düşünüyordum onu. Diğerinin önünde çok güzel kaldı ya. Aynen, çok iyi pas bırakmış. Bu arada her gün öğlen on ikide yayın açıyoruz. Gelmek isteyen kardeşlerimiz her zaman Twitch'te on iki ile iki üç arasında bizi görebilirler ve gelebilirler. Bozabilir miyim adam dedim. Yok, olmadı. Oo, güzel bir top. Vuracak ama. Şöyle yapmam gerekiyor. Boostum yok ama. Devamı biraz sıkıntılıydı. Oo. Enteresan sekti. Vurabilir mi? Bir ihtimal. Adama vuramadım. Ona vursaydım. Hayda. Bu iyi olmadı. Neyse, adam vuramadı. O nasıl bir vuruş? Şöyle bir tur daha dokunmam lazım ki adamın beyni yansın. Ee, bu videoda bir de çok fazla konuşamıyorum. Çünkü biraz geç vakitte çekiyorum şu an videoyu. Tamamen ondan kaynaklı. Normalde sesim daha yüksek çıkar ama biraz geç vakit videoyu aldığım için şimdi kaydını alayım, yüklemeye bırakayım. Sabah yüklenmiş bir şekilde sizde olsun. Ben de dinleneyim, öğlen on iki yayınıma gireyim. Çok ilginç bir gol oldu bu arada. Ve çok ilginç de bir maç geçiyor böyle. Çok enteresan bir şey yani. Hiç pozisyon çıkmıyor düzgün.
Hmm, patlatamadım. Hızıma güvendim biraz patlatırım diye ama olmadı. Sert vurur sonra. Bekledi. Oradan pas çıkarsaydı daha da güzel olabilirdi aslında da. Bakalım. Lütfen yeme onu. İyi dönecek oradan. Bu da güzel. Eh, yetişemedim. Hemen bir boost çıkmadı. Yani boost'um da olmadığı için ya da boost da çıkmadı oradan. Çıksaydı biraz bir şeyler yapacaktım. Yine hani çıkarttık ama yine kaleye doğru dönmüş. Bilmiyorum, benim de ilk maçım diye tam düzgün mü oynamıyorum yoksa bizim adam da fazla bir şeyler yapamıyor mu anlamadım ama şöyle vursak. Oo, güzel oldu. Ben dedim vursun, benim altıma doğru sıkışıp yine kaleye gitsin diye tam o şekilde gittim. Yani yukarı da vursa bana çarpıp aşağı gidecekti. Hala bir umudumuz var bakalım. Belki kickoff'tan yakalarız. Valla zorlayabildiğim kadar zorladım. Gerisi bizimkinde artık. Atar mısın oğlum? Aa, düşürme. Düşürme. <laughs> Takıldık ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya il- ilginç bir maçtı. Ya oyunda hem böyle çok bir hantallık vardı, böyle çok rahat sanki casual bir maç gibi, hem de ranked gibi bir maçtı. Ama güzel pozisyonlarda çıkartamadık yani. Ben de çıkartamadım. Bir de ilk maçım olduğu için tabii onun da herhalde şeyi var. Ek- eksi tarafı var. Bakalım hayırlısıyla siz bu videoyu izlerken tahminimce aynı gün içinde kol da gelecek. Bir aksilik olmazsa. Ondan sonra kol videosu ayarlayacağız bakalım bir de. Bu kadar saat sonra klavyeden sonra yani kola geçmek nasıl bir duygu, neler yapabileceğim çok merak ediyorum.
Evet, bir maç daha bulursa bugün. Dedik buldu. Ya da bulmadı. Aslında bulması lazım. Bu vakitlerde genelde bayağı bir maç oluyordu ama biz de o sıra antrenman çalışalım. Şöyle bir de master atsaydık öyle. Bunları bol bol çalışmak lazım ya. Mesela flip reset. En çok metada olan şey. Yani air dribble'dan daha çok kullanılıyor flip reset mesela maçlarda. Profesyonel oyunlarda diyeyim. Daha yüksekliklerde. Dribble'la, yani air dribble dediğimiz olayı da genelde böyle Diamond Şampiyon bir, Şampiyon ikide falan kullanılıyor. Şampiyon üçten sonra genelde flip resetler çalışıyor artık, öyle söyleyeyim size. İyi, kötü vurduk. Hiç istediğim gibi bir vuruş değildi. Biraz düzgün oynamam lazım. Güzel. Hı hı. Oradan atacağı top bana gelecek ama devamına vurur mu? Tamam, vursa da fazla şey değil. Keşke bana salsaydı. E ama olmadı o. Daha boostum yok. Güzel. Çok sert vurdu. Aa, istediğim gibi olmadı. Biraz boostumuz kalsaydı orada güzel bir şeyler deneyecektim. Güzel. Hızlı denedi. Yani korkarak oynadı, öyle söyleyeyim. Bizim arkadaşın çıkması lazımdı. Hala çıkmadı. Uf, güzel bir pinch. Güzel bir orta gidiyor bizim adama şu an. Değerlendirirse ama bizim adam neden bilmiyorum çıkmıyor toplara. Çok pasif oynuyor. Tutar diye düşünüyorum. O ne öyle?
Boostum yoktu orada da. O kadar ters bir vuruş attı ki ben ben şöyle bir vuruş beklemedim yani ya. Gerçi adamla bloklanmış top. Adamın lastiklerini orada dikkat ederseniz sola kırdığını gördüm. Ben de dememesine rağmen bile topa benim gideceğimi fark ettim. Eğer ki bir adam herhangi bir komut yapmıyorsa anlık olarak refleksle lastiklerini sağa mı çevirmiş sola mı çevirmiş ona bakarsanız bile anlayabilirsiniz bu arada. Şöyle arkadaşa güzel bir gol atalım. Biraz enstantrik de olsa bir güzel bir vuruş oldu diye düşünüyorum. Ne olduğunu anlamadı yani. <laughs> Adam bile yazdı. That was smart. Pas mı? Oha, o neydi öyle? Ee, ona yetişemeyiz. Çok ilginç bir top gitti. Yani şurada kaleye vurur dedim. Adam da o kadar saçma bir vuruş attı ki yani. Atabileceğin saçma vuruş attı. Bu adam da yere pinçleyerekten vurdu topu. Hani olabilecek en kötü senaryo oldu yani. En düşünemediğim şey oldu orada. Bunu ben alsam daha iyi aslında da neyse, aldıysan git bakalım. Tamam. En fazla bir dokunuş atacak, sonra salacak orada. Diyecekken diğer adam gelmişti. Hadi aynı şuttan bir tane daha deneyecektim de yapmayayım. İkinci kez yaparsam adamlara ayıp olacak artık. Şurada kaldırıp gene lap diye aslında atacaktım, aklıma geldi de. Ben dedim salayım zaten. Ih, neredeyse. Ama bayağı geride beklemem lazım. Dribble'a taşıyacak. Ama şuradaki top işte benim girmem gereken top. Boost'u benim almış olmam lazım yanlış görmediysem. O adam boostsuzdu. Oo. Seken toplara bakar mısın ya? Şöyle biraz kaldırsak topu. Hmm, istediğim gibi olmadı.
Şimdi vuracağı yönü iyi hesap etmem lazım dedim ama çok hızlı vurdu. Boostumuz yok. Şöyle gidip hemen alalım şunu. Hmm, bu biraz sıkıntı. Duvara gidiyor gibi gördüm o topu ya. Vuruşunu fark ettim şöyle bir şey yapacağını. Tam şeydi böyle. Atlasam belki tutacaktım. Dedim ki duvara mı çarpıyor? Boşa atlamayayım. Eğer çarparsa dönüp adamın önüne gidecek diye. Tam mesafeyi kestiremedim kalenin orada. Çok ilginç bir şekilde. Yeterli boost yok onu. En fazla şuradan gelip önüme atacak. Onu kaleye atsaydım gol olabilirdi. Güzel bir blok koyalım. Olmadı. İşte oradan vurması çok zor ama yani tam tahmin ettiğim gibi. Ya boostum yok. Lanet olsun. Eğer ki boostum olsaydı lap diye yapıştıracaktım. Sıfır boostum kaldı ya. Böyle bir pozisyon olamaz yani. Gerçekten hadi ilk maç neyse de bu maç bir şey demek istemiyorum. <laughs> Ama şu gol. Şu gol gerçekten güzeldi. Bunu bir ara alacağım YouTube'da böyle güzel gollerin olduğu yere koyabilirim yani bunu. Neredeydi o? İkinci golümüz değil mi bizim? Yok, şu goldü. Bizim ikinci golümüz olmadı ki. Adamın ekranından nasıl görünmüş acaba o ya? Bakayım. Yani ben kalede olsam tutabilirmişim bunu. Yok, tutamazmışım. Vay be. Oynuyoruz bu oyunu ha. <laughs> Ama yine de yeniliyoruz ne hikmetse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi öğlen on ikide yayındayız. Kardeşlerimizi bekleriz, gelmek isteyenleri. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.